Metalin öz ısısının hesaplanabilmesi için hangilerinin bilinmesi gereklidir diye soruluyor. Arkadaşlar şu şekilde bir kabımız var. Kabın içinde sıvı varken sıvıya daha sıcak olan sıvıdan bir metal atılıyor. Bu durumda arkadaşlar metal sıvıya ısı verecek. Metalin verdiği ısı sıvının aldığı ısıya eşit olur. Isı alışverişinde daima verilen ısı alınan ısıya eşittir. Verilen ve alınan ısı için formülümüz sıcaklık değişimi olduğu için mc delta T. Bu formül arkadaşlar bize C yani metalin öz ısısı nasıl bulunabilir diye soruluyor. Bunun için arkadaşlar metalin kütlesini bilmeliyiz. Metalin ilk sıcaklığı ve son sıcaklığını bilirsek eğer sıcaklık değişimini buluruz. Bunun için de denge sıcaklığı, son sıcaklık ve ilk sıcaklığı bilmeliyiz. Ve arkadaşlar yine sıvının da ilk ve son sıcaklığını bulabilmemiz için ilk sıcaklığını bilmeliyiz. Son sıcaklığı zaten denge sıcaklığı. MC çarpımı da arkadaşlar sıvının ısı sığası. Bunun da bilindiği soruda belirtilmiş. Bu durumda arkadaşlar 4'ü de bilinirse C yani metalin öz ısısı bulunabilir. Cevabımız E'dir. Hava sıcaklığının 30 santigrat derece olduğu bir günde Mira, babasının marketten getirdiği 2 litrelik soğuk çaydan bir bardak çay alıyor. Şişedeki ve bardaktaki çayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Bardaktaki soğuk çayın ısı sığası şişedeki soğuk çayın ısı sığasından küçüktür. Arkadaşlar ısı sığası kütle ile öz ısının çarpımından bulunur. Çayın öz ısısı aynı olduğu için bardak ve şişede öz ısı aynı. Bu durumda hangisinde kütle daha fazlaysa ısı sığası orada daha fazladır. Bardaktaki çayın arkadaşlar kütlesi daha az olduğu için ısı sığası da daha küçüktür. Birinci ifademiz doğru. 2. Bardaktaki ve şişedeki soğuk çaylar ısıl dengeye aynı anda ulaşırlar. Arkadaşlar ısıl dengeye yani oda sıcaklığına gelecekler ikisi de. Madde miktarı büyük olan daha yavaş gelir oda sıcaklığına, küçük olan daha hızlı gelir. O zaman aynı anda ulaşamazlar. İkinci ifademiz yanlış. 3. Bir bardak soğuk çay alındığı anda öz ısısı şişedeki soğuk çayın öz ısısına eşittir. Evet arkadaşlar cinsi aynı olduğu için aynı sıcaklıkta öz ısıları eşittir. Buna göre 1 ve 3 doğru, cevabımız E seçeneğidir. Buna göre öğrencinin sıvıyı ısıtmaya başladıktan 30 dakika sonra sıvının sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Arkadaşlar X derece sıcaklığında sıvının başlangıçta sıcaklığı 2. 10 dakika sonra sıcaklığı 6 olmuş. Yani 10 dakikada aldığı ısıyla sıcaklığı 4 artmış. Buna göre arkadaşlar 30 dakikada sıcaklığı kaç olur? Bize bu soruluyor aslında. Bunun için şu şekilde düşünelim arkadaşlar. 10 dakikada sıcaklığı 4 artıyorsa 30 dakikada Isıyla süre doğru orantılı olduğu için 10 dakikanın 3 katı 30 dakika. Dolayısıyla 3 katı fazla ısı alır. Sıcaklık artışı da 4 iken 3 katı fazla 12 olur. Dolayısıyla sıcaklık 2 iken 12 arttığında arkadaşlar 14 derece, tabi buradaki derecemiz x derece sıcaklığı olur arkadaşlar sıvının. Bize tabi 14x derece kaç santigrat derecedir diye soruluyor. Şu şekilde termometrelerimizi çizelim. Bu x, bu da santigrat derece arkadaşlar. X'te suyun donma noktası eksi 10, kaynama noktası da 110'muş. Santigratta ise donma noktası 0, kaynama noktası suyun 100'dü. Buna göre arkadaşlar 14x dereceyi bulacağız. 14x derece burası olsun. Bu değer santigratta kaçtır? Buna da C diyelim. Arkadaşlar benzerlikten yapıyorum. Buranın buraya oranı, buranın buraya oranına eşit olmalı. Burası arkadaşlar 14 eksi eksi 10. Tamamı ise 110 eksi eksi 10. Burası arkadaşlar C eksi 0 C. Tamamı da 100 eksi 0 100. Buradan işlemlerimizi yapalım. Pay kısmı 24 olur. Payda kısmı 120. 24 bölü 120 C bölü 100'e eşit olacak. Buradan sadeleştirmeyi de yapalım arkadaşlar. 24 ile 12 ile sadeleştirirsek 2 olur. Buradan C değerimiz 20 olarak bulunur. Cevabımız C'dir. Buna göre L sıvısının ısıtıldığı ısıtıcıyla K sıvısı ısıtılırsa K sıvısının sıcaklık zaman grafiği şekil 3'teki grafiklerden hangisidir? Arkadaşlar L sıvısı 5 dakikada sıcaklığı 10 artarken K sıvısının ısıtıcısıyla ısıtıldığında 10 dakikada sıcaklığı 10 artmış. O zaman şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Sıcaklığı 10 dakikada doğru orantı olarak arttığı için bu ısıtıcıda 20 artardı. Burada 10 arttığına göre demek ki arkadaşlar L'nin ısıtıcısı K'nin ısıtıcısının 2 katı daha güçlü. Aynı sürede 2 katı daha fazla ısı veriyor. Buna göre düşündüğümüzde K'nin sıcaklığı 5 dakikada 10 artıyorsa arkadaşlar L sıvısının ısıtıldığı ısıtıcıyla 5 dakikada sıcaklığı 20 artar. Buna göre baktığımızda 5 dakikada sıcaklığı arkadaşlar 20 olan birinci grafikte var. O zaman cevap A seçeneğidir. Bu verilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sıvılar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmışlar. Bu durumda aldıkları ısılar aynıdır. Ve ilk sıcaklıkları da 10'muş. Son sıcaklıkları verilmiş. Aradaki fark sıcaklık değişimini verir. Sıcaklık değişimlerini önce yazalım. K'nin sıcaklığı 10 iken 40 olmuş. Yani sıcaklığı 30 artmış. L'nin 10 artmış. M'nin 20 artmış. N'nin 5 artmış ve P'nin de 10 artmış. Arkadaşlar formülümüz Q eşittir mc delta T sıcaklık değişimi için. Buradan öz ısıyı yalnız bırakırsak Q bölü M çarpı delta T'ye eşittir. Hepsi içinde alınan ısı aynı Q kadar. M çarpı delta T değerlerini düşünerek arkadaşlar öz ısılarını karşılaştırabiliriz. Sırayla yazıyorum.
Öz ısı değerlerini yazdım arkadaşlar. Buna göre 1. K'nin öz ısısı M'ninkine eşittir. K ve M'nin öz ısılarına baktığımızda ikisi de Q bölü 600 kadar. O zaman birinci ifademiz doğru. 2. Öz ısısı en büyük olan N sıvısıdır. Öz ısısı Q bölü 200 kadar N'nin, dolayısıyla en büyük. 3. L'nin öz ısısı P'ninkinden küçüktür. L'nin öz ısısı arkadaşlar Q bölü 300, P'ninki Q bölü 500. Bu durumda L'nin öz ısısı daha büyüktür. Üçüncü ifademiz yanlış. 1 ve 2 doğru. Cevap B'dir. Buna göre durumlarından hangileri öz ısının küçük olması nedeniyle ortaya çıkan bir tercih sebebidir? 1. Termometrelerde su yerine civanın tercih edilmesi. Civanın öz ısısı daha küçük suya göre, dolayısıyla sıcaklığı daha çabuk değişir ve daha iyi ölçüm yapar. Birinci ifademiz doğru. 2. Yemek tavaları imal edilirken demir yerine bakırın tercih edilmesi. Arkadaşlar demirin öz ısısı görüldüğü gibi bakıra göre daha fazla. Dolayısıyla bakır olduğunda ısı akışı daha hızlı olur. Öz ısısı büyük olduğu için daha çabuk ısınır tava. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. 3. Isıtma ve soğutma sistemlerinde etil alkol yerine suyun tercih edilmesi. Isıtma ve soğutma sistemlerinde arkadaşlar etil alkol yerine suyun tercih edilmesinin nedeni suyun öz ısısının büyük olmasıdır. Suyun öz ısısı büyük olduğu için daha fazla sıcaklığı tutar. Buna göre üçüncü ifade öz ısının küçük olması değil büyük olması nedeniyle ortaya çıkan bir tercih sebebidir. Üçüncü ifademiz yanlış. 1 ve 2 doğru. Cevap D'dir. Buna göre su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Geç ısındığı için soğutma sistemlerinde kullanılır. Evet arkadaşlar, su ısıtma ve soğutma sistemlerinde geç ısındığı için kullanılır. 2. Geç soğuduğu için ısıtma sistemlerinde kullanılır. Evet, ısıtma ve soğutma sistemlerinde su kullanılır. Isı büyük olduğu için geç ısınır, geç soğur. 3. Isı en büyük olduğundan öz kütlesi en büyüktür. Bu ifademiz yanlış arkadaşlar. Civanın ısısı daha küçük ama öz kütlesi daha büyük. O zaman böyle bir sonuç çıkaramayız. 1 ve 2 doğru. Cevap B'dir. Aynı ısıtıcıyla eşit süre ısıtılan maddelerde yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aynı ısıtıcıyla arkadaşlar eşit süre ısıtılırsa maddeler aldıkları ısılar eşittir. Buna göre 1. Isı sığası küçük olanın sıcaklık değişimi daha fazladır. Sıcaklık değişimi Q eşittir mc delta T'den düşünülür. M çarpı C de arkadaşlar ısı sığasıdır. Bu durumda sıcaklık değişimi ısı sığası ile arkadaşlar sıcaklık değişiminin çarpımı ısıya eşittir şeklinde düşünülebilir. Bu durumda arkadaşlar aynı ısıyı aldıklarında ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi daha az olur. Birinci ifademiz o zaman doğru. 2. Öz ısı büyük olan sıcaklık değişimi daha azdır. Arkadaşlar M ile C'nin çarpımı ısı sığasını verir. Öz ısı büyük olanın kütlesi daha küçük olabilir. Bu yüzden ikinci ifademize kesin doğrudur diyemeyiz. 3. Kütlesi küçük olanın sıcaklık değişimi daha fazladır.
Yine arkadaşlar kütlesi küçük, öz ısı büyük olabilir. Bu durumda da sıcaklık değişimi daha fazla olabilir. Dolayısıyla üçüncü ifade de kesin doğru değildir, olabilir. Bize kesin doğrular sorulduğu için sadece bir kesin doğru, cevap A'dır. Buna göre suyun öz ısısının yüksek olması sonuçlarından hangilerinin oluşmasına neden olur? 1. Geç ısınıp geç soğumasına sebep olur. Evet arkadaşlar, suyun öz ısısı büyük olduğu için geç ısınıp geç soğur. 2. Vücudumuzun %80'i su olduğundan vücudun hemen ısınmasını ve soğumasını önlemede yardımcıdır. Evet arkadaşlar, vücudumuza da bu şekilde katkısı vardır. 3. Denizlerin karalara oranla daha geç soğumasını sağlar. Arkadaşlar suyun öz ısısı büyük olduğu için geç ısınıp geç soğur. Dolayısıyla denizler karalara göre geç ısınıp geç soğur. Üçüncü ifademiz de doğru. 3 ifade de doğru olduğu için cevap E'dir.